Jaguarın hayatı tropikal ormanların, sulak alanların ve geniş çalılıkların derinliklerinde gizemin ve vahşetin iç içe geçtiği büyüleyici bir yolculuktur. Bu etkileyici büyük kedi, Amerika kıtasının en güçlü avcılarından biri olarak ekosistemin dengesinde çok önemli bir rol oynar. Onun yaşamı, doğanın döngüsüne uyum sağlama, avını takip etme, bölgesini koruma ve soyunu sürdürme mücadelesiyle şekillenir. Jaguarlar genellikle yalnız yaşayan hayvanlardır. Dişi jaguarlar yalnızca yavrularını büyütürken uzun süreli bir birliktelik yaşar. Onun dışında yetişkin jaguarlar birbirlerinden uzak durmayı tercih ederler. Erkek jaguarların bölgesi dişilere göre çok daha geniştir ve genellikle birkaç dişiyle örtüşebilir. Bu onların hem avlanma hem de üreme şanslarını artırır. Ancak her jaguar kendi sınırlarının ihlal edilmesine karşı oldukça hassastır ve bölgesini koku işaretleriyle belirginleştirir. Bu işaretler diğer jaguarlara burada başka bir bireyin yaşadığını bildirir. Doğal yaşam alanları çoğunlukla Amazon yağmur ormanları gibi yoğun bitki örtüsüne ve bol su kaynaklarına sahip bölgelerden oluşur. Jaguarlar suya yakın olmayı severler. Çünkü hem avlanmak için hem de serinlemek ve yıkanmak amacıyla suya ihtiyaç duyarlar. Onlar kedi familyası içinde yüzmeyi en çok seven türlerden biridir. Hatta bazen nehirleri ve gölleri ustalıkla geçerek bölge değiştirirler. Su kenarlarında pusuya yatarak avlarını şaşırtmakta ustadırlar. Jaguarlar avlanma konusunda son derece yeteneklidir. Genellikle gece saatlerinde, yani alacakaranlıkta ve gece karanlığında aktif olurlar. Avlarını büyük bir sessizlikle takip eder, güçlü kasları ve çevik vücutları sayesinde onları ani bir atakla yakalarlar. Jaguarın en ayırt edici avlanma yöntemi ısırış şeklidir. Büyük kedilerin çoğu avlarının boğazına saldırırken, jaguarlar genellikle doğrudan kafatasına ısırarak avlarının beynine zarar verir ve onları anında etkisiz hale getirir. Bu yöntem onların çok çeşitli ve bazen zırhlı hayvanları bile avlayabilmesini sağlar. Beslenme alışkanlıkları oldukça geniştir. Jaguarlar kaplumbağadan timsaha, balıktan kuşlara, geyikten maymuna kadar çok çeşitli hayvanları avlayabilirler. Hatta bazen büyük avların etrafında dolaşan akbabalar gibi leşçil hayvanları da avlayabilirler. Ayrıca jaguarlar çevik tırmanıcılar oldukları için ağaçlarda saklanan avları da kolayca yakalayabilirler. Bu çok yönlü avcı doğaları onların yaşam alanlarında baskın yırtıcı olmalarına yardımcı olur. Üreme dönemi dışında genellikle yalnız olan jaguarlar çiftleşme zamanı geldiğinde kendilerine uygun eşler aramaya başlarlar. Dişi jaguar çiftleşme döneminde koku işaretleriyle ve sesli çağrılarla erkekleri kendine çeker. Çiftleşme sonrasında dişi yaklaşık 100 gün süren bir gebelik dönemi geçirir ve genellikle 2 ila 4 yavru doğurur. Doğumdan sonra dişi jaguar yavrularını gizli ve güvenli bir yere taşır.
Yavrular doğduklarında kör ve çaresizdirler. İlk birkaç hafta boyunca tamamen annelerine bağımlı yaşarlar. Yavrular hızla büyür, yaklaşık 6 ay sonra anneleriyle birlikte avlanmaya başlarlar. Bu süreçte annelerinden nasıl avlanacaklarını, bölgeyi nasıl koruyacaklarını ve doğada nasıl hayatta kalacaklarını öğrenirler. Yavrular genellikle 2 yaşına geldiklerinde annelerinden ayrılır, kendi bölgelerini kurmak üzere yolculuğa çıkarlar. Bu, onların hayatlarında en tehlikeli zamanlardan biridir. Çünkü yeni bir bölge bulmak, diğer jaguarlarla karşılaşma ve hayatta kalma mücadelesi anlamına gelir. Jaguarın hayatı, avlanma ve hayatta kalmanın yanı sıra doğal düşmanları ve çevresel tehditlerle de şekillenir. Yetişkin jaguarların doğal ortamlarında pek az düşmanı vardır. Ancak yavrular bazen yılanlar, büyük kartallar ve hatta diğer jaguarlar tarafından tehdit edilebilir. Fakat en büyük tehdit insan kaynaklıdır. Yaşam alanlarının tahrip edilmesi, ormansızlaşma, yasa dışı avcılık ve kaçakçılık, jaguar popülasyonlarını tehdit eden başlıca etmenlerdir. Özellikle Amazon ormanlarının yok olmasıyla birlikte jaguarların yaşam alanları daralmakta, besin kaynakları azalmaktadır. Jaguarlar birçok yerli kültür için kutsal ve mistik bir anlam taşır. Onlar güç, cesaret ve liderliğin simgesi olarak görülür. Eski Maya ve Aztek uygarlıklarında jaguarlar tanrılarla ilişkilendirilmiş, savaşçıların ve kralların koruyucusu olarak kabul edilmiştir. Bu kültürel miras günümüzde de jaguarın korunmasına yönelik çabaları destekleyen önemli bir motivasyon kaynağıdır. Günümüzde jaguarların korunması için çeşitli projeler ve girişimler yürütülmektedir. Uluslararası doğa koruma kuruluşları, jaguarların yaşadığı ormanları ve geçiş koridorlarını korumak, yasa dışı avcılıkla mücadele etmek ve yerel toplulukları bilinçlendirmek için çalışmalar yapmaktadır. Çünkü jaguarın ekosistemdeki rolü çok büyüktür. Onlar av popülasyonlarını kontrol ederek habitatın dengede kalmasına yardımcı olurlar. Bir ekosistemde jaguarın varlığı o bölgenin sağlıklı olduğunun en önemli göstergelerinden biridir. Jaguarın hayatı doğanın döngüsüne uyum sağlama ve sürekli değişen çevresine adapte olma mücadelesidir. Onlar sessiz ve gizemli varlıklarıyla ormanın derinliklerinde iz bırakmaya devam ederler. Her adımları, her pusuya yatışları ve her avları doğanın mükemmel düzeninin bir parçasıdır. Doğadaki bu büyük avcıyı anlamak sadece onun yaşamına değil, aynı zamanda yaşadığı ekosistemlerin ve tüm canlıların dengesine de ışık tutar. Jaguarlar, varlıklarıyla bizlere doğanın ne kadar karmaşık, hassas ve bir o kadar da büyüleyici olduğunu hatırlatır. Sonuç olarak jaguarın hayatı, yalnızlık ve güç, mücadele ve zarafet, tehlike ve hayatta kalma arasında bir dengeyle sürer. Onların izini takip etmek, insanın doğayla olan bağını tekrar hatırlamasını sağlar. Bu muhteşem kedinin yaşamını korumak aslında tüm ormanın, tüm canlıların ve nihayetinde insanlığın geleceğini korumak anlamına gelir.
Jaguarlar ormanın kalbinde atmaya devam ettikçe doğanın döngüsü de varlığını sürdürecektir.